Ee, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımızda Kerem var. Kerem'le birlikte Türk bayrağını kırar mısın şey yapacağız. Test yapacağız Türk'tekilere. Millete iş koyacağız, sikem alacağız. İyi seyirler. Ee, yanımızda Kerem var şimdi. Göreceksiniz. Türk bayrağı burada, eğer bunu kırarsa direkt kazanacaksın. Söyle kanka Kerem. Ortada iki yüz elli V L var. Açıklıyor şimdi Kerem arkadaşlar. Arkadaş kırarsa bütün hepiniz göreceksiniz ne bok olduğunu. Kırmalı lazım. Adam dondu. Abin şok oldu şu an.
Şok oldu. Hı.
Abin dedi. Oğlum çok yavaş yazıyor ama olsun, bekleyeceğiz yani, yapacak bir şey yok. Oyun olsa da ben Türk bayrağını ellemem. Ha, ananı var ya bir güzel. Helal bak, bu iyi adam. Kırarsan üç katı. Vay. Yedi buçuk kaç oldu? Ananı sen beş katı on katı ananı. Kusura bakmayın diyor. Yok diyor. Vallahi ama. Biz Kürdüz. Yok olmayız dur. Kır oğlum kır. Kimse <laughs> görmez. Kimse görmez oğlum kır. Biz söylemeyiz. Lan kır lan.
Biz çıkalım World'den. Sen kendin karar ver.
Biz çıkalım. Sen takıl.
<laughs> Dışarı çık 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 çık.
Tamam çıkıyoruz, bekleyeceğiz şimdi. Bir kaç saniye bekleyeyim Kerem?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Bir on saniye. Say Kerem. beş, altı, yedi, dokuz, on gir.
Gir. Bakalım Berat ne yaptı?
Amına koymuş bayrağı.
Yok yapmamış.
Eee niye kırmadın yazsana kanka.
Berat bravo. Çok dürüst bir Türk gencisin.
Helal olsun.
Sana o yüzden ödül yok.
<laughs>
<laughs>
Bunda sıra. Kemal'e oğlum ben de. Bunda bana. <laughs> Sikerim ödülünü, helal lan. Helal lan.
Türk Game bir iki üç mü?
Şimdi Kerem birini daha buldu. Türk Game bir iki üç evet. Şimdi birini daha bulur ha. Bu adama da bakacağız. Tepkisini ölçeceğiz hep birlikte. Bekliyoruz şu an.
Aha geldi şimdi. Aha adam geldi valla. Hoş geldin Ensar. Şimdi Kerem anlat kuralları. Yoş bulduk yazıyor. Ama bak. Kurallar basit. <laughs> Bayrağı kırarsan iki yüz elli V L alırsın. Biz Word'den çıkacağız. Türk bayrağı mı bu? Yok amına koyayım değil. Kırmızı kanka. Yok ben kırmam. Ay. Saygılı geldi. Biz çıkıyoruz. Sana kalmış. Bak. Oğlum. Kırabilirsin.
Çık çık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
Bekle. Say. on beş yap.
Go.
Bakalım.
Lan Ensar ne yapmış?
Ensar ne yaptın? <laughs> Temiz temiz bayrak temiz oğlum.
Şurada diğerini de çağırıyoruz.
Kanka.
Sende sıra.
Sende sıra. Kırar mıydın? Ortası. Kırılıyor mu? Kırılıyor kırılıyor. Kırılmıyor ki ne? Kırılıyor oğlum, biz yalan mı söyleyeceğiz ya? Kırılıyor. Bak kırayım hatta sana dur.
Orayı demiyor salak.
Kırılıyor oğlum ya, yalan borcumuz var ya. H G Luce var açık. Kırılıyor. Dene be. Ama Türk bayrağını kıracak mı acaba? Demin de kırmam. Denim de kırmam. Ensar bende. Okey dene. Biliyorum çünkü diyor. Ya amına koyayım gel o zaman dene Allah Allah. Aha <laughs> ananı sikeyim. Kerem yakalandık.
Düzelteyim mi? Düzelteyim mi? Düzelteyim mi?
Düzel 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 düzel. Düzel. Kırırsa kırarsa görürüz, kırmazsa görmeyiz. Şimdi dene, şimdi dene de. Kıracaksın. Aha. Abi şu an asıl video başladı ha amına koyayım. Adamlar şu an kırılacağını biliyor. Yok mu? Emin misin bak?
Dur şurayı düzelteyim.
Bak büyük paradan bahsediyoruz burada. Biz çıkalım derim mi Kerem? Biz çıkalım diyelim mi? <laughs> Güvenim de çıkın ben. Kerem gelip direkt banlayacağız tamam mı? Bekle bekle.
Tamam.
Hazır mısın? üç ben sana gel deyince gel bekle. Hazır mısın? Çık kanka. Giriyoruz banlıyoruz çocuğu. Bana hazırı tut. bir iki üç gir. Banla. Banla.
Kırıyor, kırıyor, kırıyor.
Kırıyor mu? Kırıyor mu?
Kırıyor,
Kırıyor mu? Kırıyor mu? Kırıyor mu? Kırıyor mu? Kırıyor mu?
kırıyor, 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 kırıyor. Kırıyor, kırıyor.
Vay vatansız piç sene.
iki yüz elli B L için. Aha, aha, anasını sikti, anasını sikti, anasını sikti.
Bana bana bak.
<laughs>
Ubat şimdi saç. Uba.
Uban uban.
Gelsin gelsin.
Gelsin gelsin, alsın hadi hadi ödün alsın hadi.
Adı ne lan M S G E N.
Gel lan de gel, al bayrağını da. Evet arkadaşlar, Kerem az önce bayrağı kırdı ve düzeltti. Ee, hepiniz gör <laughs> hepiniz gördünüz.
<laughs>
Video için teşekkür ederiz. Kısa bir video oldu, eğlenceli bir video oldu. Kerem'e teşekkür ederim. Hadi görüşürüz herkese. İyi seyirler.
Şaka bir yana.
Ulan ne güzeldi ya.
Allah'a emanet. Allah'a emanet.
Göte bak. <laughs>